Yabancı Delisi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Kazakistan'dan çok sevdiğimiz bir arkadaşımız bizimle. Saginiş Nazar. Hoş geldin Saga. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Ee, özellikle Türkiye Cumhuriyetlerden e, bir konumuz olduğunda çok seviniyoruz. Çünkü onlar hani Kazaklar, Özbekler hep bizim kardeşimiz gibisiniz. Sizi çok seviyoruz.
Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Ee, sen ne zamandır Türkiye'desin? Ne zaman Türkiye'ye geldin?
iki bin on dokuz yılının Haziran'da iki sene oldu.
İki sene oldu. Peki sen nasıl hissediyorsun? Yani Türkiye'de ben böyle hissediyorum ama sen, senin gördüklerin nasıl böyle insanlarla tanıştığında, Türklerle konuştuğunda, ben Kazağım dediğinde nasıl tepki veriyorlar sana?
Ya burada ilk geldiğimde Kazakistanlıyım diyorum. Aa, Türk Cumhuriyeti'ndensiniz, siz bizim kardeşimizsiniz gibi böyle sıcakkanlı karşılıyorlar. Bir de bu benim çok hoşuma gidiyor. Yani hemen mesela diyelim indirimler yapmaya çalışıyorlar. Tömer'de bile öyle. Mesela ben bir sene Tömer'de eğitim gördüm. Yani Türklere mesela Türk soylu ülkelere ayrı indirimli mesela şeyler, fiyatlar var ve diğer ülkelere.
Hı hı.
Bu gerçekten böyle gerçekten e, Türklere karşı bir m, sevginin daha çoğalmasına, daha e, sıcakkanlı davranmana neden oluyor.
Hı hı. Ha, süper. Ya zaten benim bildiğim kadarıyla e, Türkçe ve Kazakça e, birbirine çok yakın.
Hı hı.
Yani sen iki dilde şu anda çok güzel Türkçe <laughs> konuştuğunu görüyorsun zaten. E, ne düşünüyorsun?
Teşekkür ederim.
Yani nasıl bu diller arasındaki bağlantı ne kadar birbirine benziyor?
Hı. Mesela men үйге келдім. Ben eve geldim.
Hı hı.
Geldim, geldim.
Geldim.
E, sayılara gelecek olursak mesela birden ona kadar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ne kadar benzer olduğunu kendinize görüyorsunuz zaten.
<laughs> Dokuz. Ya peki yani öğrenirken e, sen nasıl öğrenmeye başladın bunu? Bir Kazakistan'da mı başladın yoksa Türkiye'ye geldikten sonra mı Türkçe öğrenmeye başladın?
Bizim Kazakistan'da Türk dizileri çok yaygındır aslında.
Diziler.
Aynen diziler. E, altıncı yedinci sınıfında Kınalı Kar dizisi vardı. Hala hatırlıyorum. Okuldan sonra hemen otururduk böyle televizyon önüne. Orada işte tabii Kazakça dublajla izliyorduk. Ama sonrasında e, Türkçe dizi izlemeye başladım.
Hı hı.
E, ve tanıdık kelimeler çoktu böyle. Sanki bir şeyler anlıyorum gibi anladığımda böyle sevinmeye başladım. Ondan sonra işte bir Türk arkadaşlarla tanışmaya başladım. E, devam etmeye başladım. Yani şey ta- takip etmeye başladım Türkiye gündemini.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra Yunus Emre Türk Kültür Merkezi vardı bizim Kazakistan'da.
Evet.
Oraya gidip e, eğitim görmeye başladım ve her gün bir tane diziden izleyip öğrenmeye orada başladım, evet, Kazakistan'da.
Süper. Ya Türk dizileri zaten gördüğüm kadarıyla birçok yabancı arkadaşımız var Ankara'da. Ee, Böyle kulüpler toplantılar düzenliyoruz. Burada kiminle konuşsak yani Latin Amerika'dan işte Balkanlardan işte Asya'dan kiminle konuşsak Türk dizilerinden birkaç diziden bahsediyorlar böyle. Epey popüler ve güzel. Ee, ya bunu duymak da hoş bir şey, güzel bir şey. Ee, ya peki hani e, Türkiye'deki sen şimdi burada okuyorsun bildiğim kadarıyla bir yandan da. Ee, hani eğitim sistemi nasıl? Ne bileyim Kazakistan'daki işte okullar burada e, senin dikkatini çeken neler oldu bilmiyorum.
Ya biraz önce bahsettim e, şeyden Yunus Emre Kültür Merkezi var. Orada bizde işte okullar sistemini anlatıyordu. Türkiye'de okullar sistemi işte ilkokul, ortaokul, e, ondan sonra lise. Bunları ezberlemek o kadar zordu ki ya okul işte yani.
<laughs> Neden?
Yani bize birinci sınıfta giriyorsun, tamam bir okula giriyorsun.
Neden? <laughs>
E, on birinci sınıfa kadar, şimdi on ikinci sınıf oldu artık. O, o okuldan mezun olup çıkıyorsun. Hatta böyle bir söz var. E, darı olarak böyle darı diyorsunuz ya böyle darı olarak giriyorsun, dağ olarak çıkıyorsun.
Evet, doğru.
Hani gerçekten öyle bizde yani ben.
on iki sene boyunca okuyorsun.
Evet, tavday bu, tarday bolup kiresi, tavday bolup çıkarsın.
Aha. Evet, evet. Darı, darı E- Egeliler daha çok kullanıyor bu arada.
Aynen. Evet, evet, evet.
Ben de Manisa'da <laughs> oradan biliyorum. Daha çok Egeliler kullanıyor. Ha, çok güzel.
Evet.
Evet, yani sizde demek ki bir okula başlıyorsun on iki sene boyunca tamamlıyorsun ve diploma alıp çıkıyorsun. <laughs> Burada ilkokul sistem ama bizim ülkemizde maalesef sistem sürekli değişiyor.
Ha, evet, evet. Hı hı.
Yani eskiden benim zamanımda işte beş üç iki gibi üç üç gibi okuyorduk.
Hı
Ondan sonra işte hazırlık sınıfları vardı.
hı.
Şimdi dört dört iki gibi sisteme. Yani biraz da aslında çok fazla değiştiriyorlar. Öğrenciler de pek <laughs> memnun değil bundan.
Ama şöyle bir şey var yine de şey yurtlar mesela buraya geldiğimde şaşırmıştım yurtlara. E, işte kız yurdu, erkek yurdu bizde karışıktır genelde ve sadece bir tane okul var. O da Türk Liseyi diye geçerler. Orada mesela şeydir. Hani kız yurdu, erkek yurdu. Ben çok şaşırmıştım yani gerçekten nasıl öyle bir şey olabilir?
Yani sizde şey yani bir, bir bina var.
Karışık.
Sonuçta yurt olarak geçiyor.
Evet. Karışık. Evet, erkekler kızlar karışık yaşıyor ama şöyle bir şey var. Bir sek sekse var mesela. Diyelim ki bir seksiyada bir kapıda iki oda var. İki odada e, kızlar yaşıyor.
<laughs> Anladım.
Ama başka bir sekseden bir, bir kapıdan giriyorsun, orada da erkekler yaşıyor falan. Giriyorlar birbirine odanın sohbet ediyorlar. O güzel bir şey aslında <laughs> bilmiyorum ama.
Herhangi bir sorun olmuyor diyorsun. Burada şaşırdın sen. <laughs> Kız yurdu yazınca Allah Allah nasıl oluyor falan diye.
Evet. Aynen. Konu buraya gelmişken şunu, şunu da anlatmak istiyorum.
Hı hı.
E, aklıma şey geldi. E, burada e, yolculuk yapacağım Antalya'ya falan.
Evet.
E, gittim herkes böyle dikkatimi çekti gerçekten. Kız kız erkek erkek. E, bir gün de bilet alacaktım baktım. E, yer yok. Yani hiç yer yok dedi.
Hı hı.
Nasıl yer yok dedim. Bir tane varmış.
Boş görünüyor.
Kız mı erkek mi falan. Kız dedim, yok dedi orada erkek var. Satmıyor ya bilet. Çok saçma geldi bana.
<laughs> Gidemedin yani o yüzden.
Aynen. Ay, gidi, aynen öyle.
Kazakistan'da böyle bir şey yok yani. Sen istediğin biletini alıyorsun, oturuyorsun, gidiyorsun.
Kazakistan yok. Aynen istediğin yere oturuyorsun aynen.
Ama <laughs> anladım.
Yeter ki yaşlı gelmesin yanıma diyorsun yani sohbet edelim karşımda. Evet.
Anladım. Arkadaşlar arasında konuşurken işte bazen böyle işte kazak erkeği deriz böyle işte çok sert ya da böyle işte ne bileyim masaya vurup böyle hani e, Dediğim olacak derler falan böyle, böyle kazak erkeği diye bir deyim var bizde.
Hı hı.
Yani bu gerçek mi böyle gerçekten Kazaklarda erkekler böyle daha sert mi işte ne bileyim ailede e, erkekler biraz daha çok mu söz sahibi ya da hani dediklerinin dışına çıkılmıyor mu? Neden hani böyle bir <laughs> Türkiye'ye böyle bir yansıması olmuş?
Ya hmm, aslında buraya ilk geldiğimde e, benim Gazi Üniversitesi'nde e, hocam var. Gazi, hatta TÖMER'in ilk e, hocalarından biri e, Erol Barnu hocam. Bize Uluslararası Kültür ve Dil Araştırmaları bu, bu arada reklamını da yapalım.
Yapalım.
Reklamında.
Aynen.
E, o hocam bana anlatmıştı işte kazak erkeği diye bir şey var biliyor musun falan.
Hı hı.
Ben bilmiyorum dedim. Kazak erkeği işte dik başlı dedim dedik falan biraz önce anlattığınız gibi. E, öyle bir şey var demişti. Hani o da sormuştu bana yani nasıldır falan. Az çok biliyor ama Kazakların. Bizde yani öyledir. Kazak erkeği dediği zaman yani Kazak, bizim Kazaklardan bahsetmek istiyorsan e, erkeğin e, sözünü kesmezsin. Erkeğin önünden geçmezsin.
Hmm.
Erkeğin dedi olacak işte e, ayağını suya koyabilirsin, sıcak suya elini yıkarsın.
Hı hı.
Erkeğin dedim böyle yatacak yani öyle. Mesela yani evleniyor derim. Yani yeniden evleniyor. İşte çocuğu çalışmıyorsa, erkek çalışmıyorsa sorun yok. E, tamam bulur ya benim oğlum bulur yani benim oğlum çok yorulmuştur falan filan. E, gelin çalışmıyorsa problem çıkarıyor. Gerçekten öyle bir şey var.
E, hı hı.
Kazakistan'a giderseniz de görürsünüz mesela pazarlarda kadınlar çalışıyor hep.
Ha.
E, etrafta her yerden işte biraz önce bahsettim Erol Hoca da bir iki üç ay falan kalmış Fahri, e, Fahri hocamızda.
Birçok kadın iş sahibi diyorsun yani. Daha çok kadınlar çalışıyor orada diyorsun.
Aynı Aynen gittiğinde hep kadınları görmüş. Zaten çok şaşırmış bu olaya. Nasıl oluyor bu öyle diye. Kadınlar çok çalışkandır bizde. Hani çok sorumluluğu üzerine alıyorlar. Tüm sorumluluğu, sorumluluğu üzerine alıyor. Evlilik konusunda da aynı şekilde mesela evlenip ayrıldığı zaman e, mesela buradaki gibi e, gidip mahkemeye gidip ben bu çocuğu alacağım diye öyle yapmıyorlar bizde erkekler. Hani yeter ki yakamdan düşün. Yani ben kötülemek istemiyorum.
Kim kime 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 gidiyor peki?
Gerçekten çok seviyorum.
Yani bir çocuk var, e, aile.
Hani
Onlar boşanıyorlar. Ya biz de evet dediğin gibi mahkemeye gidiyor. Eğer anlaşamazlarsa iki tarafta genellikle erkek de kadın da e, o çocuğu almak istiyor ki benim çocuğum diyor. Sizde nasıl peki daha çok ne oluyor?
aynen bizde işte biraz önce dediğim gibi erkekler e, yeter ki gitsin. Ha, yani yakamdan düşsün.
Yani çocuk çocuk kadında kalıyor yani.
Ya kadın da kalıyor. Bunun bunu kimse tartışmaz, tartışılmaz bu konu. Mahkemeye gittiğin zaman da otomatik kadına verir.
Hmm.
Hani aynen öyledir.
Bu bir kural gibi ama gelenek gibi. Anladım.
Evet evet gelenek gibi.
Peki şimdi kadın derken bir seninle daha önce konuştuğumuzu hatırlıyorum. Bu kadın sözü E, Türkçe'de hani bizde kibar örneği, hatta işte eskiden bayan kelimesi kullanırdı.
Hı.
Artık bayan da kullanmıyoruz. Daha çok kadın, hanım kelimelerini kullanıyoruz. Peki Kazakistan'da bildiğim kadarıyla bir kadın kelimesi çok kullanılmıyor.
Evet, bizde mesela kadın kelimesi әйел, e, erkek kelimesi yer adam. Erkek, erkek de demezler. Yer adam. Әйел adam, yer adam.
Aha.
E, ama sizde adam kelimesi biraz erkek anlamına geliyor. Bizde adam insan demek yani. Bu anlamda kullanıyoruz.
Aa, insan.
Yer adam, әйел adam. E, ve kadını şöyle kadın.
Kadın.
Yani kadın. E, sen bana, bana bir kadın derse ben çok üzülürüm mesela gerçekten.
Kötü bir şey mi bu? Aa, arkadaşlar dikkat edin.
<laughs> Bana bana nasıl kadın diyebilirsin?
Bir, <laughs> bir, bir kazak kazak hanımefendiyle tanıştığınızda lütfen ka- kadın katın demeyin.
Ben bir kızım. Evet.
<laughs> Anlayabilirler. Ona göre dikkat edin.
Evet.
Peki ya ben Ankara'da birçok e, kazak arkadaşım var. Gördüğüm kadarıyla e, kazak hanımlar e, böyle e, daha bakımlılar, e, kendine dikkat ediyorlar.
Hı hı.
Hani bu tamamen burada benim acaba denk geldiğim bir şey mi yoksa Kazakistan'da yani senin burada gördüğün işte Türk kadınları, Kazak kadınları, yani ne düşünüyorsun? Orada da öyle mi bu durum?
Hı. Kadınlar gerçekten mesela şöyle anlatayım. Burada ben güzellik salonuna gittim ve anladım bunu iki bin on dokuz, iki bin on yedi yılında, iki bin on altı yani. Neyse buraya geldiğimde e, salona gitmiştim ve çok kötü makyaj yaptı. Çok kötü. Ben sonra dedim ben kötü yere gittim dedim. Aslında çok iyi bir salona gittim. Aslında çok iyi bir yere gittim.
Hı hı. Hı hı.
Çok kötü. Ondan sonra tekrar dedim ya iki bin on dokuzda geldiğimde de öyleydi. Ama gerçekten bizim Kazakistan'da bu e, güzellik endüstrisi mi diyorsunuz, ne diyorsunuz? Bu güzellik şeyi hani daha ileride olduğunu fark ettim.
Evet, evet.
Hani en kötü salona gitsem bile buradaki en iyi salonda verdiği hizmeti veriyor sana.
Daha kal daha kaliteli bir şey sunuluyor ya da daha çok talep olduğu için belki.
Evet, çok kaliteli. Hani evet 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 bundan işte demek istediğim kadınlar e, sık sık giderler ve çok e, yani çok gittiği için de hani ona göre bu ilerliyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet,
Onun için e, çok iyidir yani orada. Yani bakımlılar.
evet.
Ben de böyle baktığımda öyle.
O zaman bizim buradaki gözlemimiz doğruymuş yani.
Evet ama şöyle de bir şey var.
<laughs>
E, bizde mesela çok güzel bir kızı gördüğün zaman mesela kaşı kalın, hani gözleri falan güzel.
Hı hı. Hı hı.
İşte Türk kızlarına benziyor.
Türk kızlarına benziyor.
Benziyor. Evet. Türk kızlarını çok güzel buluyorlar.
Aa, güzel.
Hatta ben bununla ilgili e, Facebook'a bir e, durum paylaşmıştım.
<laughs> Hı hı.
Demiştim böyle böyle salonlar çok kötü falandır filandır. Ben sevmedim falan. Biri böyle altına durum ya yapmış.
Hı hı.
Hatta bu durumu yazan e, şeyde insanda kız. E, Türk kızları neden böyle e, şey yapmıyor yani çok gitmiyor salona falan. Çünkü onların ihtiyacı yok. Onlar çok güzeller.
<laughs> Böyle bir yorum yazmış.
Böyle bir şey olmuş.
Evet arkadaşlar, siz de yorumlarınızı yazın.
Aynen böyle bir yazmış. <laughs>
<laughs> Neden böyle acaba diye <laughs> bir konuşalım.
Evet.
E, güzel, ne güzel şeyler anlatıyorsun. Yani tabii işte e, Biz de inşallah bir gün Kazakistan'a gitmek istiyoruz. Oraları görmek istiyoruz. Yani arkadaşlarımızdan duyduğumuz kadarıyla farklı kültürleri görmek istiyoruz. Ee, onun dışında peki e,
Şu sesinizi kesebilir, şey bölebilir miyim? Özür, özür, özür dilerim.
kesebilirsin siz.
Şimdi orada gitmek istiyorum dediniz ya, oraya gittiğiniz zaman da tepkilere hazır olmanızı istiyorum.
<laughs> Neden ya? Neden Türkiye'de?
<laughs> Çünkü oraya gittiğiniz zaman biraz önce biraz önce dediniz bana, yani güzel karşılıyor böyle gerçekten, e, siz Türksünüz, bizim ata yurdumuzdan geldiniz, öyle bir şeylerle karşılıyor, karşılanıyoruz ama oraya gittiğiniz zaman ne tepkiyle karşılanacağınızı iyi biliyorum.
E, biz sizi öyle karşılıyoruz.
Orada Türklere karşı bir ön yargı var.
Hı hı.
E, gerçi bende de vardı eskiden. Neden? Çünkü Türk dizilerinden bir imaj var. Türk erkeğinin bir imajı. Hani sapık, her giden kıza böyle asılan öyle bir düşünce var.
<laughs> Hap atıp <laughs>
Orada onun için şey derler ya, e, işte yani söylenmesi ayıp da ama erkeklere, Türk erkekleri işte cüngötler mesela. Hani aynen cüngötlerle konuşuyor musunuz falan ya.
Arkadaşlar cüngöt diyorlarmış bize de. Ne demek cüngöt? Artık ne anlarsanız yani cüngötlerle.
Aynen.
Ee, bu şey mi peki yani biz ya, yan...
Bu da kıllı göt demek.
<laughs> Peki yani bu biz yalnız gittiğimizde olan bir şey mi yoksa hani yanımızda bir kazak kız olduğunda bizi böyle kıskandıkları ya da hani e, ne bileyim o açıdan mı hani ya niye işte bizde birlikte olmuyorsun ya da bir kazakla birlikte olmuyorsun da bir Türk erkeğiyle birlikte olursun diye mi acaba?
Hmm.
Hani bununla mı alakalı bir şey?
Aynen aynen. Ya e, kıskanç benim kız arkadaş bir arkadaşım vardı. O da işte sevgilisiyle falan, neyse arkadaşı sevgilisi birlikte taksiye biniyorlar ve taksici bunlara şey yapıyorlar. Bu kim ya, senin yanında bu Türk neye gezebilir falan. Ya sana ne? Ama öyle bir düşünce yok. Bir de normalde diyelim on lirayla götürecek yere e, Türk görüyor yanında.
Hı hı.
Bunlarda para yok. iki bin işte yirmi iki bin tenge yirmi lira işte falan filan. Böyle bir muameleler yapıyorlar orada.
Evet, ka- ka- evet, peki bu konuda dikkatli olalım o zaman.
Çok para kazandığınızı düşünebiliyor.
<laughs> Peki ya tamam bunlara biz dikkat edeceğiz. Peki sen geldiğinde, ilk Türkiye'ye geldiğinde böyle şaşırdın ya da karşına çıkan ya da bu tarz hani farklı şeyler neler gördün? Allah Allah burada da hani şimdi anlattığı şeyler bize çok enteresan geldi. Biz Kazakistan'a gittiğimizde bunları yaşadığımızda büyük ihtimalle dönünce herkes anlatacağız ya böyle yaptılar böyle dediler.
Aynen.
Senin başına neler geldi? Ne yaşadın mesela ilk geldiğinde hatırlıyor musun?
İlk geldiğimde İstanbul'dan uçaktan inmiştim. Ee, indim. Ondan sonra kenara böyle kenarda duruyorum. Baktım bir kız, kapalı kız, çarşaf takmış falan.
Hı hı.
Sigara içiyor. Allah Allah diyorum, yine bakıyorum.
Çok şaşırdım ya. Bizde normalde Kazakistan'da e, bir kızın dışarıda sigara içmesi normal karşılanmaz.
Hı hı. Ha, sigara içmesi bile normal.
Hani e, yani çok kötü bir kız anlamına gelir.
Hı hı.
Yani demek ki mesela bir erkekle tanışıyorsun dışarıda, e, görüşüyorsun falan.
Hı hı.
Sen sigara içtiği gördüğü anda artık senden eksi.
Görürse
Yani bu eksi.
ayrılır, ayrılır ya da kötü düşünür, öyle mi?
Artık görüşe yani artık bundan şey olmaz. Bundan kadın karı çıkmaz falan muamelesi yani.
<laughs> Ondan karışıkmaz.
Aynen öyle bir düşünce var. E, herkes yani rahat rahat içemez yani dışarıda.
Hı hı, hı hı.
Beni de çok şaşırttı ya. Ben Kazakistan'da öyle bir şey göreceksin.
Evet, evet, evet.
Onlar videoyu çekip internete koyar. Bu, bu çok popüler olur yani.
<laughs> Trend Twitter'a bu videoyu koyarlar diyorsun.
Çok olağanüstü bir şey. Aynen.
Peki iki sene geçti artık, nasıl düşünüyorsun yani, hala şaşırıyor musun?
Artık alıştım benim. Gözlerim alıştı ve eski düşüncelerime utanıyorum hatta gerçekten. Yani çok saçma bir düşünce.
Allah Allah, neden böyle düşünmüşüm diye.
Aynen.
<laughs> Peki şey e, yeme içme kültüründe böyle farklılıklar var mı? Ne bileyim işte hani şeyler mesela Japonlar falan böyle daha çok işte chopstick kullanırlar, farklı şeyler kullanırlar ya da o tarz değişiklikler var mı? Hani şey farklı yemekleriniz olduğunu biliyorum, onları da konuşacağız ama e, restoranda ya da bir yerde başına gelen bir şey oldu mu hiç?
Hmm. Ya burada mesela bara gitmiştim ben. Bara gittiğimde hmm, şey istedim, ee, biraz dedim. Dedim ki bir tane bira dedim. Bir de pipe, pipetin şeyini de bilmiyorum yani.
Hı hı.
Türkçesini bilmiyorum. Daha yeni gelmiştim.
Bir tane bir çubuk gibi bir şey diyor.
Böyle gösteriyorum ona. Ne diyor? İnternette açıyorum falan.
<laughs>
İşte hmm, çeviriyorum falan. Pipet çıkarıyor.
Resmini gösteriyorsun.
Böyle böyle hani pipet falan diyorum.
He. Bir bira bir de pipet istiyorsun.
Pipet mi dedi. Niçin falan dedi. Bunu içeceğim falan dedim. Sonra getirdi. Böyle bakıyor bana.
Hı hı.
Hani içeceğim ya ben inceliyor yani adam.
<laughs> Ne yapacaksın?
Allah Allah dedi. Sonra bir arkadaşıma anlattım buradaki.
Sen, yani pipeti koyup pipetle içiyorsun birayı. Öyle mi?
Evet, pipetle içiyoruz. Biz de normal bir restorana gidiyorsun ya da bara, kafeye gidiyorsun.
Hı hı.
Diyelim yanında arkadaşın var, erkek arkadaşın var falan. E, İki tane bira diyorsun, tamam mı?
Evet.
Getiriyor. Beni görüyor, ben kız var yani erkek var yanımda da.
Hı hı.
Bir normal bira getiriyor ve bir bira getiriyor. Hmm, Pembe, kırmızı ya da sarı bir pipet getiriyor yani.
K- Yani sadece bay- bayanlar için, kız için, kız için getiriyor.
Açık renkli böyle. Bayan ha, e, getiriyor ya da mavi de olabilir, fark etmez.
Daha daha şey mi yani, daha kibar olduğunu düşündü.
Evet evet evet. Kadınlar şöyle içiyor yani.
Ha, çok çok ilginç.
Alıp. Böyle içmek mesela alıp mesela böyle büyük şey alıp içmek kaba yani gerçekten.
<laughs> Evet, çok kaba. <laughs> Evet, çok çok enteresan.
Ne erkek gibi falan böyle.
Yani başka ülkelerde var mı bilmiyorum. Yani varsa başka ülkelerde pipetle bira içen hiç gördüyseniz söyleyin lütfen. Ben ilk defa duydum.
Hmm.
<laughs> Enteresan.